Merhabalar sevgili Yay burcu arkadaşlarım, hepiniz kanalıma hoş geldiniz diyorum. Umarım çok çok iyisinizdir. Bugün sizler için 25 Kasım 1 Aralık tarihlerine özel bir kahve bakımı yorumlayacağım. Şimdiden hepinize çok güzel bir hafta diliyorum. Her şeyin en güzeli sizlerin olsun. Şöyle bir bakalım neler var neler yok. Bakın. Sizin burada herhangi bir yolunuz yok. Hatta biraz da göz nazar olduğunuz bir olay var. Çok beklemişsiniz ama pek böyle bir etki alamadığınız bir olay var arkadaşlar. Şimdi bu haftalık bakım hem Kasım ayını hem de Aralık ayını bağladığı için hem 25'inden itibaren olmakla beraber Aralık ayı dahil 5'li, 5'li, 6'lı ve 8'li zamanlarda güzel arkadaşlarım, yani 25'i, 26'sı, 28'i, 5, 6, 8, 15, 16, 18 yani 20'si falan böyle gidiyor. Bu şekildeki tarihlerde ne var? 1. Sağlık olayları var. 2. Size kötülük etmiş olan bir kişinin ödülünü, cezasını aldığı bir dönem, yani tamamen bir ilahi adalet dönemi. Onun haricinde bakın arkadaşlar, size burada herhangi bir yol yok. Şu alanda herhangi bir yol yok. Ama dışarıdan size akış geldi mi? Yukarıdan tepelerden bir böyle bereket yağmuru indi mi? Evet, hem üst makamdaki mevkilerden hem de devlet olsun, işte varsa bir patron, varsa işveren, işte sigortadır belki sizin için, hani üst taraf diyorum. Buralardan gelecek olumlu cevapları anlatıyor. Hem de arkadaşlar tabii ki ilahi yardım almayı, mucizelere tanık olmayı ifade ediyor. Bazı insanlar bazı dönemlerinde işe girer, işini halleder, evlenir. Yani böyle önemli şeyler başardığı anlar, zamanlar, dönemleri gelir bazı insanların. Bakın sizin de sanki böyle bir döneminiz gelebilir. Onun haricinde arkadaşlar hemen şöyle biraz arkaya baktığım zaman ne görüyorum? Bir, burada çok uzun boylu boyunca duran böyle çizme gibi bir şeyiniz var ve geçmiş kısmına denk geliyor. Yani siz çok uzun zamandır ya bir yere gitmek istemişsiniz ya da bir yolda ilerlemek istemişsiniz. İster aşk yolu olsun, ister çoluk çocuk yolu, işte eğitim yolu, belki birisinin yolunu gözlüyorsunuz ve onun yanına gitmek istiyorsunuz. Bunun gibi yolculuk konuları. Hani belki şu an için değil ama belki ta seneye bir işte Mayıs'tır, Haziran'dır bir tarihte bir yere gitme ihtimaliniz var. Şimdiden kendinizi buna çok çok hazırlamış görünüyorsunuz ve buradaki yolunuz çok çok açık. Eğer bir şey yapıyorsanız devam edin derim. Onun haricinde gene bir sürü yollarınız var ve ortada arkadaşlar kapı var. Kağıt değil, kapınız var. Bu kapı beraberinde çok küçük bir para, çok küçük bir kağıt. En azından hani bir şeyler resmiyete dökülmeden önce aldığınız buyurun gelin burada konuşalım gibi ya da Hani gelin imzayı atalım. Gelin işte notere gidelim. Yani bunların ilk böyle konuşmalarının, belki kapora, belki böyle küçük bir deneme olayları, bunların olduğu bir kağıt var ama çok da güzel, altında bakın bir kapı var ve size sürpriz bir kapı değil, zaten bekliyorsunuz. Soruyorum, ne bekliyorsunuz? Maddiyat, iş, güç, para, eğitim, kariyer, aşk ya da ne? Bu beklentinizle alakalı bakın yavaş yavaş bir kapı aralanmaya başlıyor diyelim. Onun haricinde buraya geldiğim zaman burada arkadaşlar iki kişi konuşuyorsunuz. Alan çok büyük, iki kişi çok küçük görünüyor. Yani bu ne demek? Bu bir sır demek. Ve gerçekten bir sır. Bu kişi kalkıp da kesinlikle kimseye anlatmıyor. Siz de aynı şekilde başkasına anlatmıyorsunuz. Ama gelecek kısmına denk geldiği için bu ne demek? İkiniz beraber arkadaşlar böyle fısır fısır konuşarak belki para biriktiriyorsunuz. Belki iş kuracaksınız. Belki bir yerlere gideceksiniz. Bir plan proje var. Bunu minik minik konuşuyorsunuz. Ama önemli bir şey olduğunu düşünüyorum. Çünkü bunun altındasınız. Yani şu görüntünün altındasınız. Yani bir sorumluluk hissediyorsunuz. Yani bir aşkın sorumluluğu, bir sır saklama ya da ay evet para biriktirmeye karar verdik, kimseye kimseye söylemeyecek. Şöyle iş kuracağız, buralara gideceğiz ama hiç kimseye söylemeyeceğiz. Ama tabii ki benim de kendime göre bir görevim var ve ben bunu gerçekleştirmeliyim gibi bir olay da var. Şimdi geliyorum buraya. Arkadaşlar bence burası bu fincandaki en önemli yerlerden bir tanesi. Farkındaysanız iki kişi var. Bir kişi diğerine, bakın bu kişi biraz daha sırtını çevirmiş gibi görünüyor. Çünkü bu kişi arkadaşlar bu kişi tarafından içinde T harfi olup alt kısmı da uzadığı için haksızlığa uğradığını düşünüyor. Siz düşünüyor musunuz haksızlığa uğradığınızı? O zaman bu kişi sizsiniz. Hayır, ben bir konuda eşime, aileme, bilmem kime şu konuda haksızlık ettim. O zaman buradaki benim diyorsanız ona göre dinleyebilirsiniz. Eğer ki haksızlık eden sizseniz karşı taraf sizi hani affedebilir ama tam olarak değil. Yani ağzının ucuyla, onu söyleyeyim. Çünkü sizden bazı istekleri var. Bunları belki yerine getirirseniz sizi affedebilir. Çünkü ona haksızlık yaptığınızı düşünüyor. Eğer ki hayır asıl haksızlığa uğrayan benim diyorsanız aynı şey sizin için de geçerli. Buradaki işte karşı taraf için söylediklerim sizin için geçerli arkadaşlar. Sizin karşı taraftan istekleriniz var. Bunlar nedir? Bir, karşı taraftan size güvence sağlamasını istiyorsunuz. Maddi olur, manevi olur, fark etmez. Hani aşkla ilgili ise yüzüğü tak o zaman, ailemle tanış o zaman, imzaları atalım o zaman, böyle bir şey olabilir. Ya da maddi açıdan bir güvence istiyor olabilirsiniz. Bu arada karşınızdaki kişi arkadaşınız olabilir, işten de olabilir, aile içi ya da partner de olabilir. Yani fark etmez. Böyle bir şey istiyorsunuz ya da çocuğunuzsa hani maddi bir şey beklemiyorsunuzdur da manevi olarak bana söz ver diyor olabilirsiniz. Onun haricinde bir kağıt olayı var. Eğitimdir, iştir, sözdür, tapudur, başka bir şey, bunun gibi bir durum olabilir. Bir de bir yol var. Sizi bir yere götürmesini mi istiyorsunuz?
Ya da beraber bir sürece mi girmek istiyorsunuz? Çünkü az çok karşı tarafa yani bundan sonra böyle böyle davranılacak gibisinden, hani bundan sonrası için, bundan sonraki süreç için bir şeyler belirtiyor olabilirsiniz. Genel olarak sevgili arkadaşlar, hani bu haksızlığı düzeltmeye yönelik bazı istekleriniz var. Ha dersiniz karşı taraf uygular mı? Valla uygulamayacağı ile ilgili bir şey görmedim. Hatta bakın 6 rakamı var. 6 rakamı ne demek? İşler değişiyor demek. Yani davranışlar, konuşmalar, sözler, bu kişiyle ilgili olan sıkıntılı şeyler, bakın asıl onlar değişmeye başlayabilir. Buraya geldiğimde burada ne var? Burada bir yeni doğum durumu var. Hem çoluk çocukla alakalı hem de arkadaşlar yeni bir iş kurmak, yeni bir şeyler ortaya çıkartmak, bununla alakalı olaylarınız olabilir. Onun haricinde bakın içiniz tertemiz görünüyor. İnsan kalabalıkları var. Aklınızdaki böyle hani soru işaretleri ya da ilişkideki dengesizlikler, maddiyattaki dengesizlikler, bunların genel olarak çözüldüğü bir dönem. Artı bakın burada bir gagasıyla birlikte bir kuş görünüyor. Gözümüzü çok belli. Yani sizi de memnun edecek bir haber gelebilir. Hane zaten aydınlanıyor. Nefis gözüküyor. Ve bir sürü insanlar var. Yani insanlar sizin daha çok çevrenizde olmak istiyorlar diyelim. Dip kısmı anlatmış mıydım bilmiyorum ama muhtemelen söylediysem gene aynı şeyleri söylemişimdir. Çünkü dip net, yani belli. Ve yeni başlangıçları getiriyor. Bir de arkadaşlar şöyle ki bütün sıkıntıları, hadi bakalım siz sıkıntıdan geldiniz sıkıntıya yallah gibi bir durum var. Yani ittirmişsiniz. Sıkıntı senden mi geldi? Al sıkıntının geri. Bana borcu sen mi yaptırdın? Al o zaman kendin öde artık gibi böyle bir ittiriş durumu var. Ben birilerine sıkıntılarımı itelersem bende sıkıntı kalır mı? Kalmaz. En azından artık benim problemim değildir. İkimizin problemidir. Artık ben tek başıma ödemem. Madem bu borcu beraber yaptık, o zaman beraber ödeyeceğiz. Yani yaptık deyip kenara çekilemezsin. Çok istiyorsan işe gir, beraber ödeyelim. Yani biraz daha bakın üzerinizdeki sorumlulukları ya başkasına atıyorsunuz ya da sıkıntıları diyeyim, sorumlulukları demeyeyim. Hani bu çocuğu ben tek başıma yapmadım. Ortak. O zaman sen de bakacaksın gibi böyle <laughs> bir olay var diyebilirim. Ve biraz karşı taraf bunlara isyan edebilir, karşınızdaki insanlar. Çünkü insanlar muhtemelen sevgili yay burçları bir şeyleri sizin yapmanıza çok alışmışlar. Bedavadan yaşıyorlar ama çok fazla buna izin yok. Bir de burada bir şans açılması olayı var. Aklınıza takılı kalmış bir yerden. Şirket olur, iş olur, konu olur, insan olabilir. Yani buralarda bir şans açılması olma ihtimali var. Belki seneler önce bir bağlantı kurduğunuz, iş olsun başka bir şey olsun, bugün için tekrar bir daha bir şansların denenmesi gündeme gelebilir.
Şöyle bir bakalım. İyi, hane içi açılmadı. Demek ki dedikodu medikodu çok fazla olmaz. Biraz göz nazarı olabilir ama çok hanenin açıldığını söyleyemem. Birisi sizi arkadaşlar destekliyor. Normalde sevmediğiniz, ay o destek verse ne olur ya, üf, istemiyorum onun desteğini belki dediğiniz birisinden bir parça destek alabilirsiniz. Dediğim gibi biraz kıskançlıklar var. Bir de çok fazla haberler gelebilir. Ufak bir para ya da aşk haberi, aile birleşimi gibi bazı şeyleriniz olabilir. Yani böyle hani birleşelim, görüşelim, konuşalım olayları olabilir. Bir de çok anaç bir insan var arkadaşlar. Size hem çok karışıyor hem de çok fazla üzerinize titriyor. Yani bu kadar titremek artık sarsıntı yapmaya başlamış. İyi gelmiyor. Bazı şeylerin fazlası gerçekten zarar ve bu kişinin bu kadar anaç olması hani koruyuculuktan öte kısıtlayıcılığa doğru gidebilir. Belki bu sizin yani hani hem cinsiniz de olabilir. Bir baktınız ki bütün herkesi kötülüyor ve en sonunda sizi sadece kendine saklayıp sadece sizin arkadaşınız yapıyor kendisini. Yani bunun gibi olabilir ya da başka şeyler. Biraz dikkatli olmakta fayda var. Onun haricinde niyetiniz vallahi çok güzel aktı arkadaşlar bu arada. Ve buradan da başka şans ve fırsatlar kendisini gösteriyor. Zaten dediğim gibi bazı konularda şansınız çok da açık gözüküyor. Bir de bir kadın arkadaşlar, gözünün bir tanesinde bir problem yaşayan kadın size sanki gelme isteği var gibi gözüküyor. Yani niyetinde var muhtemelen. Ha, gelir gelmez bilemem. Çünkü solda demek ki aranızda çok iyi değil. Belki biraz çekingen kalabilir. Ama yine de şöyle bir geleyim. Bir ne yapıyor acaba yay burcu? Halini hatırını sorayım. Bu arada çok kilolu bir kadın değil. Çok uzun saçlı bir kadın da değil. Yani normal orta boy, orta saç, orta kilo. Biraz böyle bir insan gibi duruyor. Benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basıp güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalın. Bay bay.